Programımız başlıyor. Sayın Belediye Başkanımız da bu tarafa doğru alalım. Sayın Mustafa Öztürk Bey'i. Evet, sunucumuz Nurdane Özdemir Sağkan, bu toprakların insanı. Sağ olsun Ankara'dan bizim davetimizi kırmadı, nezaket gösterdi. Sağ olsun, var olsun, hoş geldiniz diyorum. Mikrofonu da ona veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten Sivas benim memleketim. Ankara'da yaşasam da burada olmak beni çok mutlu ediyor. Bu etkinliği düzenleyen Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Öztürk'e, Sayın Tokat Yazarlar Şairler Birliği Başkanı, Derneği Başkanı Hasan Akar'a çok teşekkür ediyorum. Lütfettiler, beni de çağırdılar. Burada sizlerle birlikte olmak, kusura bakmayın arkamı döndüm ama sizlere çok mutlu ediyor beni de. Öncelikle burada bugün Tarih, Tabiat ve Turizm Merkezi Yıldız Beldesi'nde ben de bugün gördüm ki gerçekten tarihin ve turizmin cenneti. Başkanımız inşallah çok iyi tanıtacak buraları ve buralara turist akını da olacak. Ben ona inanıyorum. Gerçi Yıldız Dağı'nın tesisleri, kayak tesisleri varmış ama bu bölge cennetten bir köşe gibi gerçekten. İlk defa Yıldız Beldesi'nde Halk Aşıkları, Şairleri Kültür Sanat Şöleni düzenleniyor. İnşallah benim ayağımda uğurlu gelir. Bundan sonra her sene düzenlenir. Sizler de buraya katılarak onurlandırırız şehrimizi. Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı 4 Eylül 1919'da yapılan Sivas Kongresi'nin bugün 102. yılına girdik. Yıldız Belediyesi de bu anlamlı günde 4 Eylül'de Mustafa Kemal'in ayağını bastığı bu şehirde biz de aradan 102 yıl geçtikten sonra tekrar bu topraklarda ülkemize sahiplenerek öncesinden daha da güçlü olarak bu ülkeyi şu dalgalanan bayrağımızla birlikte hep birlikte Cumhuriyetimizi sonsuza kadar yaşatacağız. Buna inanıyoruz. Hepimiz bu güçle, bu inançla bunu sürdüreceğiz ve bu ilelebet devam edecek diyoruz. Bugün Türkülerle, şiirlerle pek çok ilden, Turhal'dan, Sivas'tan, Samsun'dan, Tokat'tan ve ben de herhalde tek olarak Ankara'dan geldik. Bugün sanatçılarımız, halk aşıklarımız türküler söyleyecekler, konserler verecekler ve bugünü çok güzel bir şekilde değerlendirip 4 Eylül'de anacağız. Sevgili hemşerilerim, hocam ben de siyasetçi olacağım herhalde. Böyle belediye başkanımız yanımızdayken coştum memleketimde. Ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Yemeğe geçilecek çünkü. O yüzden Yıldız Beldesi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Öztürk'e sözü vermek istiyorum. Teşekkürler ediyorum.
Bugün 4 Eylül 2021 Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının kurtuluş ateşini yaktığı 4 Eylül'de bu anlamlı günde Yıldız Beldesi olarak Yıldız Dağı Halk Aşıkları ve Şairleri Kültür Sanat Şöleni'ni düzenlemiş bulunuyoruz. İnşallah bundan sonra bu tür etkinliklerin devamını diliyorum. Bütün misafirlerime hoş geldiniz diyorum. Katılımları için çok teşekkür ediyorum.
Şair Mustafa Akkaya, Yıldız Dağı Türküleri ve Şiirleri eserini ilk olarak bu beldeyle ilgili bu alandaki ilk eseri yazmış ve ortaya çıkarmış. Kendisine teşekkür ediyoruz ve kendisini davet ediyoruz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sayın Belediye Başkanım, kıymetli katılımcılar, misafirler, aşıklar ve şairler, hepiniz hoş geldiniz. Tabii tarihi ve kültürel dokusuyla yıldızımızın göz bebeği Akşehir'e, değirmen altına Emir Mahmut Yıldız'ı mekanına hoş geldiniz. Aziz misafirler, araştırmacı yazar Hasan Akar Hocam, Profesör Doktor Ali Akar Hocam, araştırmacı Mehmet Bozkurt ve şahsım Mustafa Akkaya olarak Yıldız'a ahde vefa adına doyduğumuz ve doğduğumuz bu topraklara bir nebze destek adına kültür sanat alanında bu yola revan oldu. Ve ilk eserimiz türkülerle ve şiirlerle Yıldız'a eserimizi çıkardık. Ayrıca 4 Eylül Sivas Kongremizin 102. seneyi devriyesi de kutlu olsun. Şölenimiz, toyumuz kutlu olsun. Saygılarımla.
Saygıdeğer misafirler, şimdi yemeğe geçiş yapacağız. Yıldız Beldesi'nin kültürel yemek ürünlerinden örnekler sunacağız. Bu arada ben de gelen misafirleri hemen tanıtmaya çalışacağım. Tabii unuttuklarımız da olabilir, onlar kusura bakmasınlar. Nurdane Özdemir Sağkan, Sivas Divriği'den, bizim topraklarımızın insanı. Bekir Alim Bey gelemedi ama dostları burada. Zekeriya Duman Bey, Sivas Şairler ve Yazarlar Derneği Başkan Yardımcımız. Tabii hep hoş geldiniz diyorum. Burhan Arıç Bey, yine Sivas Şairler ve Yazarlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Muhsin Aksakal Bey, Sivas Şairler ve Yazarlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Hakan Göksun, genç şair kardeşimiz, hoş geldiniz. Salih Orhan Bey burada, evet. Salih Orhan Bey özellikle Emir Mahmut Çelebi Yıldızı ile ilgili bütün bilgilerini, belgelerini Mehmet Bozkurt'a ve bize teslim etti. Rabbim izin verirse bir dahaki sene onu da gün yüzüne çıkaracağız. Sağ olsun, var olsun. Özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sayın Abdullah Özer, Tokat Yıldız Beldeler Derneği Başkanımız, sağ olsun, var olsun, bizi mutlu kıldı. Nermin Eker, Samsun'dan kıymetli eşi Kenan Bey ile birlikte buraya kadar geldiler. Hoş geldiniz diyorum. Fatih Kılıç, Tokat Hürsöz Gazetesi Yazı İşleri Müdürümüz ve Tokat Şairler ve Yazarlar Derneği'nin üyesi. Ekrem Öncü Bey, evet, Ekrem Öncü Bey, Niksar Şıhlar Köyü'nden, hem o köyün muhtarı, emekli eğitimci ve aynı zamanda saz sanatçısı. Hoş geldiniz diyorum. Yaşar Güç Bey, evet, bu güler yüzlü kardeşimiz de yine Niksar'dan geldi. UNESCO ödüllü, Yaşayan İnsan Hazinesi ödülüne layık görülen bir değer. Kavalıyla inşallah koyunları bilmiyorum nereye indirecek. Evet, Refik Kutlu Bey kardeşimiz yine Sivas'tan gelen değerli bir şairimiz. Rasim Yılmaz, Tokat'tan gelen şair genç kardeşimiz. Burada mı Rasim Bey? <laughs> Evet. Şelale Kıvrak Yağcıoğlu, Gazi Osman Paşa sülalesinden şair, yazar. Hoş geldiniz diyorum.
Mertin Yıldırım Bey İstanbul'da ikamet eden yine Niksar'dan şair genç bir kardeşimiz ve bu kitapta da şiirleri yer aldı. Ayla Bağ kardeşimiz yine Tokat ve Niksar'dan yazar, iki kitabın sahibi. Mehmet Bozkurt bu toprakların insanı, beraber hareket ettiğimiz ekibimizin can parçası, yıldızı. Mustafa Akkaya Bey zaten biraz önce konuştu. Yine bu toprakların yetiştirdiği değerli bir şahsiyet. En güzel özelliği de Yıldız'la ilgili ilk yayını onun çıkarması. Sağ olsun, var olsun. Mehmet Coşkun Bey geldi mi acaba? Yolda, Sivas'ta geliyor. Tamam. Aşık Kaptani ne zaman çağırsa orada. Ben diyor kaptanım, alırım sazımı, alırım arabamı, oradayım diyor. Sağ olsun, var olsun. Aşık Eseri abimiz. Evet, Navruz'dan, Yıldızeli Navruz'dan Navruz Çiçeği değerli bir abimiz. Aşık Alemi Süleyman Erdiş Bey. Evet, genç bir ozanımız. O öyle durduğuna bakmayın siz. Hoş geldiniz, sefaya geldiniz. Yine Ahmet Soylu Bey kardeşimiz ekibimizin bir parçası. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yusuf Taşkıran Bey, Turhal Sivaslar Derneği Başkanımız. Bu yörenin tanıtılması için büyük bir mücadele eden bir insan. Ona da hoş geldiniz diyoruz. Remzi Zengin Bey, Tokat Şairler ve Yazarlar Derneği eski başkanı, Tokat eski TEDAŞ İl Müdürü. Nermin Karagözoğlu, Tokat Yardımsevenler Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Unuttuklarım varsa işaret buyursunlar.
Bilal Karaman, Sivas'tan geldi.
Bilal Bilal Karaman, Sivas'tan gelen çok sağ olsun var olsun genç bir kardeşimiz.
Karaman.
Ahmet Köse listemizde vardı ama herhalde ben atlamışım, özür diliyorum. Ahmet Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Var mı efendim unuttuklarımız? Varsa da söyleyelim. Tabi Tokat'tan gelen çok değerli yine abilerimiz var. Bunlar Osman abi görüyorum. Çok değerli insanları görüyorum. Evet, programımız hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenleri kutluyorum. Şimdi kömbe töreni. Bu arada Mustafa Akkaya da yazmış olduğu şiirleri, kitaplarını imzalıyor. Kitapların geliri de üniversitelerde okuyan Yıldız Beldeli öğrencilere. Evet, hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet, orada bir yazmanımız var, Burhan Kurt'tan abimiz.